Bizim kendi içimizden biz bu işi çözememiş ama <clears throat> böyle İranlı, Mısırlı o dönemin Kur'an çevirilerini yapan hocaların dahi Kurtuluş Savaşı'na atıfta bulunarak yorumlar Bakara suresi üzerinden vesaire yaptığını ifade etmiştiniz. Bir dinleyelim hocam sizi.
Tantavi, Mısırlı müfessir.
Sanki isim olarak anımsayamadım.
Bakın ve yüzyılımızda tefsir ilminin en önde kabul edilen adamı. Tefsir ilminde bir devrim. Arapoğlu Arap. Tefsiri 13 ciltlik tefsirinin Mısırlı.
Mısırlı mıydı, araya girdim? Mısırlı.
Bakara suresini tefsir eden kısmında Cumhuriyet dönemini, milli mücadeleyi, Kurtuluş Savaşı'nı, Atatürk'ü değerlendiriyor. Bakar mısın?
Tüylerim diken diken olmuştu onu anlattığınız.
Onu getirelim bir gün buraya koyalım. Yani hangisini getirip yapacaksın, edeceksin bunları ama onu yapalım.
Ya hakikaten çok inanılmazdı hocam. Kur'an verilerine göre kötülük toplumunda Kur'an-ı Kerim'de özellikle kavimler üzerinden de çarpıcı örnekleri yansıtıyorsunuz. Eğer toplum kendine gelmez, kendini silkelemezse.
Kötülük toplumunun, bakın kötülük toplumunun prototipleri, toplum bazında prototiplerini veriyor Kur'an. Başta Lut kavmi.
Buyurun hocam.
Sonra ekip bazında prototipleri veriyor. Sonra kişi bazında prototipleri veriyor. Demiştim ya geçen şeyde, Kur'an gündem yaptığı hiçbir kavramı onun bunun lakırdısına bırakmaz. Bir biçimde bir yerinde bir şekilde adam gibi okursan onu açıkladığını görürsünüz. Hiç Kur'an açıklamadık bir kavram bırakmaz. Kur'an'ın en iyi tefsircisi bizzat kendisidir. Hatta onun mahbedi olan Peygamber Efendimiz bile Kur'an'dan sonra gelir. Kur'an'ın müfessiri olarak. Gayet tabii Allah'ın koyduğu sistem bu. Kur'an'ın en büyük müfessiri bizzat Kur'an'dır. Bunları açıklamıştır. Hiç ortada bırakmaz. Kötülük toplumunun toplumsal prototipleri, ekipsel prototipleri, bireysel prototipleri. Bunları örnek veriyor ki bize hikaye anlatmak peşinde değil. Kur'an işin dekoruyla, ismiyle, cismiyle hiç uğraşmaz. Bu felsefi özü, bu felsefi tabiri caizse iliği esas alır. Onu bize vermeye çalışır.
Bu kitapta okuduğunuzda bunları göreceksiniz. Şimdi kötülük toplumunun prototip toplumu Lut toplumudur. Lut peygamberin toplumu. Bu prototip toplum, bak şimdi. Nedir bunun tipik özelliği? Lanetli bir toplum, bir kötülük toplumu, kavm-ı su Kur'an'ın tabiriyle. Niye? Ne özelliği? Ha? Lut toplumu dürüstlükte ısrarcı olan, dürüstlüğü esas alan, dürüstlüğü hayata egemen kılmak isteyenleri cezalandıran bir toplumdur. Aynen bugünkü Türk toplumu gibi. Kur'an'a bakar mısın? Ve kötülük toplumunu ben niye yazdım buna bakar mısın? Bireysel prototiplerini de vermiştir. Yani girersen bitmez. Ekipsel prototiplerini vermiştir. Şimdi kötülük toplumunun tabii teknik açıdan onlara ayrı kitaplar yaptım. Aslında ikisi bir kitap olabilirdi. Ne derdi? İşte kötülük toplumu ve Firavun falan karma karışık olur. Şimdi arkadan yine bu ebatlarda Firavun geliyor. Namı diğer çağdaş Firavunları tanıma kılavuzu. Onunla birlikte kötülük toplumu, oradan çıkarılacak dersler ve kötülük toplumuna yaratıcı iradenin kestiği ağır ceza faturası. Bizim toplumumuz için en hayati noktası işin burasıdır. Ben bu ceza faturasının Ra'd suresi 11. ayete göre ki orada kötülük toplumu tabiri kullanılmıştır. O kelimeler kullanılmıştır. Kavm ve su. Ben bu Türk toplumuna bu ağır faturanın kesildiği kanaatindeyim. Onun için 10 küsür yıldır içinde kıvrandığımız karanlık badire bitmemiştir.
Onun bitmesini hak edecek bir şey yapmadı Türk toplumu. Türk toplumuna yol gösterdiğini, çıkış getireceğini söyleyen siyasiler de yapmadı. Hepsini takip ediyor, değerlendiriyorum. Ben felsefe kariyeri, hukuk kariyeri, ilahiyat kariyeri ve bir akıllı adam için az sayılmayacak 10 yıla yakın da bir siyasi tecrübesi olan bir adam. Bunları görüyorum. Dedim ya, seçim öncesi fazla konuşmak istemiyorum. Yakışık almaz. Ama 8 Haziran'da söyleyeceğimiz çok önemli şeyler var.
Buradaki temel hareket noktasında bireysellikte bir karakter aslında analizi. Hatta hemen başlarda Adem ve Havva'dan bir örnek vererek orada esas insanı günaha götüren olgunun mesela işte şeytanın üflediği ölümsüzlük gibi bir kavram, bir ego olduğunu. Biraz toplumsal açıdan baktığımızda da günahında ısrar, yani ısrarla sürdürmesi. Toplum
Israr etmedi Adem. Israr etse batar, mahvolurdu.
mesela gibi.
Ama şeytan ısrar etti. Allah'a kafa tuttu ve benim dediğim doğrudur dedi. Sen beni çamurdan yaratılmış basit bir mahlukla eşit mi tutuyorsun? Ben ateşten yaratıldım dedi ya. Sembolik bunlar neyse ama bunda yani ben hata ettim ya Rabbi, ukalalık ettim senin karşında.
Tabii yani
İlmim bunları iyi tahlil etmeye yetmedi, beni bağışla dese bitecek. Adem işte öyle dedi. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena lenekûnenne minel hasirin. Rabbimiz, ben ve eşim, biz kendimize, nefsimize zulmettik. Bizi lütfunla bağışlamazsan mahvoluruz diyor. Ve Cenab-ı Hak tevbesini kabul etti ve kurtuldu. Onun için Kur'an'ın dininde ezeli günah ve insanlığın devamlı boynuna binen ezeli günah fikri yoktur. Kilisede vardır bu. Günah da şahsilik ilkesi var. Adem'in günahı onundur. Kaldı ki o da affedilmiştir zaten. Affedilmiş bir şeyin veraset yoluyla ona buna intikali ne demektir? Yani Cenab-ı Hak şaka mı yapıyor? Adem'e affettim diyecek. Sonra da alıp onun çocuklarının ensesine bindirecek onu. O zaman affetmemiş olur. Kiliseye bu çarpıklıkları Sempol soktu tabii. Paulus. Kur'an dini bunlardan münezzehtir. Onları da burada tahlil ettim ben.
Tabii.
Hem de ne örnekler var.
Evet.
Hem de ne örnekler var. Bireysel olarak kurtuluşu o zaman. Bir kendimizi bileceğiz. Haddimizi bileceğiz.
Kurtuluşun senin elinde.
Senin elinde. Toplumlar için
Kurtarıcı kavramı Kur'an'da yoktur. Hristiyanlıkta. Yahudilikten Hristiyanlığa, Mesya inancı, Mesihlik, kurtarıcılık demek. Hristiyanlıktan da bize geçti. Kur'an böyle bir kavrama yer vermez. Ne diyor? Kim kendi eliyle ne üretmişse onun karşılığını bulacak. İnsan ürettiklerinin bir karşılığıdır diyor. Değişik ifadelerle 50-50 türlü vermiştir bunu. Öyle kurtarıcı bir ne kurtarıcısı ya? Kurtarıcı sen kendin. Kurtar kendini. Sen otur. Mesela Kurtuluş Savaşı'nı verme. Tamam mı? İngilizlerin bir de lütuf ve ikramlarından da yararlan. Keyif yap. Yakup Kadri Sodom Gomorra'yı yazdı. Nedir o bilir misiniz? Bu nesiller biliyor mu bunu? Dilim varmıyor söylemeye. Ama bir gerçek Yakup Kadri yazmış, Allah rahmet eylesin. İngiliz işgal subaylarına tövbe tövbe ya Rabbim, kendilerini şey yaptırmak için kuyruk bekleyenlerin hikayesidir o kitap. Sen öyle yap, mandacılık diyorlardı o zaman değil mi? Gelsin bizi manda kurtarsın, onlar bizi adam ederler. Bu tam Pavlusi bir anlayıştır. Kilise anlayışıdır. Kilise bunu o milletlerin başına bela etti ama laiklik sayesinde onlar bunu Fransız devrimiyle yıktı, yok ettiler. Sövüyorlar bizim dinciler Fransız devrimine. Niye sövüyor? Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda benzeri var. Orada da Mustafa Kemal ne dedi? Ne demek kurtarıcı ya? Kurtarıcı biziz. Kurtarılması gereken de biziz. O zaman kendimizi kurtaralım. Suriyeli kumandana ne diyor? Efendim biz de sizin gibi bağımsızlığımızı kazanamaz mıyız? Fransızlar anamızı ağlatıyor. Tabii ki kazanırsınız. Ne demek diyor. Yalnız bir şartı var. Ölmeye hazır olacaksınız. Mustafa Kemal işte bu.
Diyor ki kurtarıcı biziz. Biz kendimizi kurtaracağız. Ya kurtaracağız ya insan şeref ve haysiyetine yakışır şekilde öleceğiz. Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim, şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam. Şimdi Mustafa Kemal'i anlamak lazım. Mustafa Kemal'i anlamadan ne bu ülkenin kurtulması mümkündür ne İslam dünyasının. Bunu hep söylüyorum yıllardır. İnsanlık beni bir gün bunun için anacaktır, biliyorum. Bir gün İslam dünyasının kurtuluşunu ufukta bir aydınlık olarak görür ve işte kurtuluş geldi dersek kaç yıl sonra ne zaman olur bilemiyorum. Bir gün olacak. Ama zamanını bilemem. İslam dünyası o gün başladığı yerin Mustafa Kemal'in bıraktığı yer olduğunu görecektir. Onun için Mustafa Kemal bitmemiştir. Mustafa Kemal tarih olmamıştır. Mustafa Kemal yaşayan bir realite olarak tarihin önünde aksiyonlarını sürdürüyor. Hani diyorlar bu yüzyılın, 20. yüzyılın en büyük... Hayır, o yetmez. Çok ilerisini bilemem ama benim inancım o ki Mustafa Kemal 21. yüzyılın da en büyük adamıdır. Buna bütün vicdanımla inanıyorum. Büyük kumandandı filan. Ya git şuradan be. Git şuradan. Bir şey değildi diyecek de utanıyor veya korkuyor edepsiz. Büyük bir kumandandı demek Mustafa Kemal'i ifadeye yeter mi? Mustafa Kemal aynı zamanda çok büyük bir askerdi. Aynı zamanda. Ben bir felsefeci olarak onu değerlendirdiğimde orada da aşılmaz bir adam. Bir müceddit veya bir devrimci olarak değerlendirdiğimde hiç aşılmaz bir adam.
İnsan hakları saygı, insan haklarına saygı, insanla münasebetler, zarafet, efendilik, bunlarda bile nereden bakarsanız bakın. Her birinde bir tanesini al, sade burada bu çok büyük adamdır diye kimse yadırgamaz. Halbuki hepsinde büyük adamdır. Çünkü yarattığı tarih hangi alanlarda büyük ve aşılmaz olduğunu gösteriyor bize. Ya sen böyle bir şey var mı ya? Bitlerle boğuşan, sokaklarında çamurdan başka bir şeyin olmadığı bir ülkede işgal altında, ırzı namusu tecavüze uğramış, kadınlarının yatak odalarına giriliyor. Böyle bir ülkeyi alıyor. Tek rakamlı yıllar geçmiş aradan, öyle fazla falan bir şey yok. Dünyada en büyük büyüme hızı ekonomide. %1, 2, 3, 4, %9, 10, 11, 12 Türkiye'nin.
Buhranlı yıllarda dünyanın, değil mi?
Şuna bakar mısın? O ne peki? Büyük kumandandı. Bu ne? Bu ne? Bırakın üstüne bir çivi çakmayı. O mirası vicdansızca, onursuzca, insafsızca, ahlaksızca talan edip, tarumar edip yediğiniz halde bak tüketemiyorsunuz. Şimdi takmışlar kafayı şeye. İşte son dönem dinci. Tamam kardeşim de ondan öncekilerine. Bugün kimse inkar ediyor mu? Son 10 yılda Türkiye'nin hukuk cinayetlerinden, hukuku katletmeden, hukuk devletini yok etmeden tutun, insan hakları ihlalinin akıl almaz korkunçlukta tablolarını yaşadığımız Türkiye'de. Bu cürümlere, bu cinayetlere imza atan şimdi devleti yönetenler diyor ki paralel kumpasçı zulüm odakları. Takkeli Firavun diyor. Kendi tabirleri diye kullanıyorum.
Takkeli firavununu bilmem, ona dilim varmaz, ona Allah karar versin ama takkeli bir musibet olduğunda hiçbir şüphe yok. Türkiye'nin aleyhine çalıştığında da hiçbir şüphe yok. Bu doğru mu? Doğru.
Doğru.
Peki, o zaman onları o güce ulaştıran kimler? Recep Tayyip onun paraleli. Zaten paralel güç dediğine göre bir başkası olacak, en az bir tane olacak yanında paralel. Peki ötekiler? Onları o güce, o payeye, o imkana, o donanıma, o kudrete ulaştıran kimler? Onlar oralara tırmandığı zaman Recep Tayyip falan sahnede yoktu. Kim vardı? Başta Süleyman Demirel vardı. Söylüyor mu kimse?
1980'lerden beri değil mi? Tabii.
He? En büyük güç onlara.
1980'lerden beri tabii.
Ha, peki. En önde gidenlerinden biri. Tansu Çiller'i. Hatta Ecevit.
Maalesef.
He?
Maalesef. Maalesef.
Ve bunlar bu insanları hem kullandı, bunların sırtından güç devşirdiler, hem de bunları özel sohbetlerinde ki bazılarına şahit olmuşum, ahmak, aptal, geri zekalı diye alay konusu yaptılar. Demirel bunların başında gelenlerden biridir. Bizzat ben kendim dinledim. Fethullah Gülen, bu adam aklının 20 kat büyüklüğünde laflar eder. Aldırmayın, boş verin. Bir de böyle. Bunları da görmemiz lazım.
Bunları da not, tarih not.
Yani bana o ambargoları, o yurt dışı konuşma yasaklarını koyanlar niye koyuyorlardı bunu?
Bunlar ortaya çıkmasın evet.
Çünkü bu adamlar benden rahatsızdı. Niye rahatsızdı benden? İstismar ettikleri bir numaralı sömürü kaynakları, güç kaynakları olan bir konuda benim temsil ettiğim fikir, eserlerim, vizyonum, hele hele ekranlara oturduktan, oradaki explosion'dan sonraki imajım rahatsız etti bunları.
Böyle bir alternatif falan bilmem ne çıkar, başımıza dert olur. Bunu hemen bana Nuretdin Veren anlatmıştı o zaman. Çağırdı bir gün beni dedi. Küplere binmiş. İşte ben o aralarda bir işte övgüler falan almışım. Bir şey neyse bir toplumsal bir şey var. Benim lehimde bir. Çağırdı dedi beni, küplere binmiş. Bir o yana gidiyor, bir bu yana. Nuretdin durdur. Nuretdin durdur. Durdur Nuretdin. Beni durduracak. Demiş ki efendim ne yapıyor da durduracağım? Adam üniversitede hoca. Çağırıyorlar, gidip konuşuyor. Yazıyor, gazeteler açıyor köşelerini. Ne yapayım ben? Ne yapar yap, durdur Nuretdin demiş. Bakar mısın? Nuretdin Veren yaşıyor orada.
Evet, yaşıyor. Doğru, çok itirafları da var.
Ha onlar bu. Bana ambargo koyduranlar o durdur talimatına hizmet için bunları yaptılar.
Yaptılar. Ama seyircinin hemen tepkisi var.
Ben bunları yiyecek bir adam değilim. Bunları görmeyecek bir adam değilim. İki, bunları görüp de tarihten kaçıracak, milletten kaçıracak bir adam da değilim.
Aynen öyle. Aslan Atağan hocamıza ambargo koyanlar gönüllerimizdeki ambargoya, gönüllerimize ambargo koyabilirler mi diye özetlemiş. Hocam 2 saat nasıl geçti anlamadık. Müthiş de herhalde giderek ivmemiz zaten artıyor ama herhalde özel yayınlardan biri oldu herhalde.
Vallahi ben şimdi bazen yani sesim sıkıntı yaratıyor.
Olsun hocam.
Çünkü benim yani geçirdiğim ameliyatın bir icabı. Bazen çok severek bir şey yiyorum, sesimi etkiliyor. Hiç yok da. 5 dakika önce başka, 5 dakika sonra bakıyorsun diye. Bugün bana öyle geliyor ki bir hafta konuşurum.
Maşallah. Allah sesinizden mahrum bırakmasın hiçbirimizi.
Hiç.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftayı işte öylesi notlarla tamamladık.